Biz bu sevgiye, bu muhabbete karşılık daha fazlaca çalışmamız lazım, daha fazlaca üretmemiz lazım, daha fazlaca onların gönüllerindeki bu haklı yeri artırmamız lazım. İnşallah bu noktada da bundan sonrasında da projelerimizle hem de sahadaki vatandaşlarımızdan bize gelen dönüşlerle daha farklı işlerle hemşerilerimizin karşısında olacağız. Tabii ki burada bugünün özelinde başkanımla birlikte yeraltı çarşısındaki olacakları vatandaşlarımızın daha iyi hizmet alabilmesi için, esnafımızın da vatandaşa daha iyi hizmet verebilmesi için şimdiye kadar yapılanların üzerine başkanımla birlikte neler yapılabilir? Daha iyi neler olabilir? Nihayetinde burası Kayserimizin bir değeri. Burasına şehir dışından gelenler veyahut da bizim şehirdeki gelen hemşehrilerimizin ticar, e, ticaret yaparken, alışveriş yaparken daha iyi şartlarda alışveriş yapması, bu mekanın keyifli, konforlu olabilmesi için de konuştuğumuz birkaç konu var. Herhalde bunlar artık bugünden duyurmayız ama sürprizi kaçmasın diye güzel şeyler çıktı. İstişare edince, ortak aklı çalıştırınca, beraberce neler yapılabilirin kaygısı şehir lehine olursa, güzel olacak işler vatandaş lehine neler olur, daha güzel olur. Bu kaygıyla hareket edince emin olun çok güzel şeyler çıkıyor bu istişarelerin neticesinde.
Gerçekten başkanımın söylediği gibi buradaki insanların belediye başkanımıza karşı teveccühleri, hoş karşılamaları, muhabbetleri bizi çok mutlu ediyor. Söylediği gibi güzel projeleri var başkanımın. İnşallah sürprizler seçim öncesi mi gelecek başkanım?
Ee, bakalım.
Yüzü gülüyor, esnafımız da yüzü gülüyor.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan herkese.
Şimdi başkanla, başkanım on gün olmasa da on beş gün içerisinde her zaman çarşıya gelir, derdimizi sorar. Esnaf demek bir toplumun aile bireyinin en parçası demek. Kayseri'de de esnaf dediğinde tam yeraltı çarşısı olarak göbekteyiz. Esnaf dostu olarak başkanım her türlü bize hizmet ediyor. Geldiğinde de tüm istişareleri yapıyoruz. Bir isteğimiz olduğunda hiçbir zaman bizi geri çevirmedi. Biz de her zaman onun yanında olmayı bir borç biliyoruz ve sonuna kadar yanındayız.